Savunma Bakanlığı yaptı. Bakanlıktan yapılan bu açık, açıklamada AFAD'la koordineli olarak kar temizliği ve kurtarma çalışmalarında kullanılmak üzere İstanbul Garnizon Birliklerindeki iş makineleri hazırlanmış. Ayrıca iki, üç ve beşinci Kolordu Komutanlıklarımızdaki iş makinelerinin de İstanbul'a sevki için planlama yapılmıştır denildi. İstanbul'da kar tam anlamıyla beyaz esarete dönüştü sayın seyirciler ve Milli Savunma Bakanlığı da bir açıklamayla mahsur kalan yetmiş bir kişinin Hadımköy'de e, misafir edildiğini belirtti. İstanbul'dan canlı görüntüler yansıyor ekranlarınıza. Mahmut Bey gişelerinden ve Basın Ekspres yolundan son bilgileri, son notları paylaştık sizlerle az önce. Muhabir arkadaşlarımız ayrıntılarıyla aktardı İstanbul'daki son durumu. Kar demin de dediğimiz ve sıkça vurguladığımız üzere tam anlamıyla beyaz esarete dönüşmüş durumda İstanbul'da. Biz de günlerdir yayınlarla, canlı yayınlarla kritik noktalardan İstanbul'un yaşadığı kar sıkıntısını paylaşıyoruz. Yine şehrin farklı noktalarından yansıyan görüntüler. Trafik zaten İstanbul için bir çile malumunuz. Karla birlikte bu çile tutsaklığa dönüşmüş durumda. Saatlerce şehir içinde yollarda mahsur kalanlar oldu. Ee, yine muhabirimiz Ferit Demirbaş on bir saat boyunca e, kendisinin tabiriyle beyaz esarete dönüşen o bekleyişini e, röportajlarla, anonslarla yansıttı. Biz de az önce ekranlarınıza da taşıdık. Tam anlamıyla çileye dönüşmüş durumda. Ocak ayında İstanbul'u esir alan bu kar yağışı bu sabahta yine güne İstanbul karla başladı. E, kritik nokta, can damarı İstanbul'un elbette trafik akışı öyle bir kilitlenmiş durumda ki belli noktalarda, özellikle Mahmut Bey gişelerinde yine vatandaşlar bu esaret yüzünden araçlarını e, bırakarak e, ayrılmak durumunda kaldı. Mahsur kaldığı noktalardan bu araçların çekilmesi için çağrılar yapılıyor. Tam bir çileye dönüşmüş durumda İstanbul'da.